Merhaba arkadaşlar. Bugün size Birce Akalay'dan video hazırlamışım. Sizler de kanalımızı izliyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Birce Akalay'dan gelen haberlere göre hastalık nedeniyle evde kalmakta çok zorlanıyor. Koronavirüs salgını nedeniyle karantina günlerini başka şehirde geçiren oyuncu şimdi evimdeyim diye yazı paylaşmıştır. Birce Akalay'ın hastalığı nedeniyle evde çok kötü zamanlar geçirdiğini sevenleri ve izleyicileriyle paylaşmıştır. Bu günler de çabucak geçer ve Birce Akalay kendi sağlığına kavuşur inşallah. Birce Akalay'dan ve diğer oyuncularımızdan yepyeni haberleri kanalımız olarak sizlere sunacağız. Güzel oyuncudan güzel haberleri duymak üzere. Hoşça kalın.